Biz bu yolculuğa çıkmak bizim için çok büyük bir şerefti. Hâzâ min fazli Rabbi. Allah'ın bir fazlıydı bu bizim için. Allah'ın ikramıydı. Bu filo gösterdi ki artık bu abluka kırılmaz değil. Biz 50 gemiyle çıktık. Kıbrıs'tan katıldık filoya ve 36.8 mil yaklaşabildik Gazze'ye. Allah onların gözlerine perdeler çekti. Aynı Kur'an-ı Kerim'de ifade buyurulduğu gibi. İnanıyorum ki 200 gemiyle çıktığımızda bu abluka sonsuza dek kırılacak ve Gazze'ye ulaşacağız. Allah'a yemin ediyorum ki bu dakikadan sonra bütün Sumud filo üyeleri 4,5-5 saat güneşin altında plastik kelepçelerle arkadan bekletilip oranın savunma bakanı zorla dinlettirilen bu adamlar nötr gittilerse şu an tam bir antisiyonist olarak döndüler buraya. Ve size söz veriyoruz. Bakın bana inanın. Size söz veriyoruz. Daha büyük bir filoyla gideceğiz. Ve onların kırılmaz dediği her şeyi kıracağız. Oradaki mazlumlara ulaşacağız. Ve bu yardım filoları bir daha 36 mil geriden dönmek zorunda kalmayacak. Bunun kırılmaz olduğunu, bu yankı odasının bozulduğunu Sumud filosu ispat etti. Daha beterini yapacağız inşallah. Yeter ki sizler arkamızda durun. Biz bunu başarabilecek kuvvetteyiz. Yeter ki birlik ve beraberlik içinde olalım. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Tekrar şunu sormak istiyorum. İsraillerin orada kötü muamelelerinden bahsediyor aktivistler. Siz orada tam olarak nelerle karşılaştınız? Biraz daha detaylı anlatın.
Bizi 48 saat hapishanede tuttular. Her 1,5 saate bir geceleri uyandırıp yani uyumamamız için sürekli içtima derler ya askerde. İçtima aldılar. Savunma Bakanı'nı dinletmek zorunda bıraktılar. Biz de Savunma Bakanı protesto etmek için Free Palestine diye bağırdık. Sonra sırf buna ceza olsun diye Savunma Bakanı konuşamadığı için defolup gitti. Ondan sonra giderken de bir şey söyledi orada askerlere. Apar topar kadın, yaşlı, genç dinlemeden herkesi arkadan plastik kelepçelerle sıkma değil ama kapatıyor, sonra asılıyor kan dolaşımın dursun diye. O şekilde tam 4,5 saat betonun üzerinde bizi tuttular. Ayak yalın, su vermediler. Asla temiz su vermediler. Tuvaletten su içmemizi söylediler. Biz de onların sonradan bir şekilde basına tatlılık olsun diye buralarına kamera takıyorlar. Su ikram ediyorlar. Öyle olduğu hiçbir durumda sularını ve yiyeceklerini kabul etmedik. Elimizde ittirdik bu şekilde. Nefret ettiler bizden ama şunu bilmiyorlar ki biz onlardan daha çok nefret ediyoruz ve biz kazanacağız Allah'ın izniyle.
İzlenimleriniz nelerdir? Psikolojileri anlamında. Sumud filosunun çünkü başarıya uğraştı.
Şeyi çok iyi çalışmışlar. Bezdirme psikolojisini çok iyi çalışmışlar. Yani bir insanı aç bırakıp susuz bıraktığınız zaman o otokontrolü kaybeder. Bekliyorlar ki siz onlara bir tane vurasınız ya da dirsek atasınız ki onlar da size mislini yapsın. Ama elhamdülillah ben dümdüz söyleyeyim, ben tuvaletten su içtim. Yeter ki duruşum bozulmasın, izzetim kırılmasın diye. Önemli değil elhamdülillah. Bizim burada 5 gün yaşadığımızı Gazze'lilerin 2 yıldır yaşadığı
Programdan önce hususi kendi aramızda sohbet ederken şu başlığın altını çizelim dedik. Ben şey dedim, bu 7 Ekim'den beri ibadetlere olan şevkimde azalma hissediyorum. Sanki kıldığım namaz kabul olmuyormuş gibi, sanki yaptığım ibadetler Rabbime ulaşmıyormuş gibi böyle bir şey çöktü benim üzerime. Siz de aynısını hissediyor musunuz dedim. Ve sonrasında şunu konuştuk. Aslında istenen de bu. Bu Gazze ile beraber bizim de yenilmemiz anlamına geliyor. Bizler Taif'te taşlanan ama sonradan İslam devletini kuran, Mekke'yi fetheden Hz. Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz. İstiyorlar ki Gazze ile beraber mental olarak biz de ölelim. Bizim devletimiz ne işe yarar ki? Yöneticilerimiz ne işe yarar ki? Biz ne işe yararız ki? Bu kadar milyar Müslümanız, hangi derde deva olabiliriz ki? Biz bitmişiz, ölmüşüz fikrini özellikle gençlerimize aşılamak ve onlarda ontolojik bir eziklik meydana getirmek, kaybetmiş bir insan psikolojisiyle yaşamaya mahkum etmek. Oysa biz bunu kabul etmiyoruz. Bizler Müslümanız, bizim bir Rabbimiz var. Bizler Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefli, onurlu, akupak ümmetiyiz. Bugünkü acziyetimiz bundan sonra da devam edecek diye bir şey anlamına gelmiyor. Bizler bu yenilgiye, bu sefalete ve bu zillete mahkum değiliz. Tarih boyunca Müslümanlar olarak çok fazla bedeller ödedik. Gün geldi, devran döndü. İntikamını da Allah için, nefsimiz için değil, Allah için aldık ve yine mazlumlara bir umut olduk. Allah'ın izniyle belki kaybedeceğimiz en büyük şey bu süreçte, bu vetirede umudumuz olacaktır. Oysa bir insanın havf ve reca arasında kalması gerektiği buyrulur, tembih edilir Cenab-ı Allah tarafından. Bizler umutsuz değiliz çünkü bizim Rabbimiz var, imanımız var. Gün gelecek, devran dönecek ve Allah'ın izniyle dünyadaki o mazlumlara biz yine yetişeceğiz, yine sarılacağız ve yine özgürce yan yana omuz omuza namazlarımızı kılacağız.